Selam, ben Yiğit. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte arkadaşlar Büyankaç iki güncelleme gelmiş. E bu arada e, ismimi hesabımı sildim. Ama hesabım hesabıma girmiyorum. Bu benim yeni hesabım. I D'm burada. Buradan beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Bu arada Mixelis bak. E, o kadar Mixelis'in arkadaşlar burada oyununu yaptım. Mixelis hala görmedi. Tövbe. Arkadaşlar bugün Mixel'in yapmış olduğu Büyankaç iki oyuna yeni güncelleme gelmiş. Akış. Evet, bu güncellemeye bakacağız. Ben tabii ki de arkadaşlar videodan önce güncellemeye baktım. Ve güncelleme güzel. Bakın, durun sesleri kapatayım mı? Arkadaşlar ben sesleri kapatmayacağım. Çılgın mod eklendi. Yeni animasyonlar. Animasyon çok güzel ya. Ben nasıl animasyon yapacağımı bilmiyorum. Tut hala. Yakalama müziği açma kapama eklendi. Bu pek önemli değil. Ee, ses seçeneği eklendi. Ben zaten bundan oyunu bitirdim. Oyun kapağı değiştirdim. Bizim için hangileri önemli? İlk önce yeni animasyon ve çılgın mod. Tamam. Başlayalım bakalım. Ve buradan siz çılgın mod. Allah Allah. Tamam. Bu arada ben e, arkadaşlar arka plan müziğini pek sevmediğim için ama kapatacağım. İlk önce oyunu ben size yine gelen ben size şeyleri göstereceğim. İlk önce o ya arkadaşlar oyunda bug olabiliyor bazen. Garip bir bug. Bakın. Her yer kapalı olabiliyor. Bakın. Bir aa, ya büyük babaanne, büyük büyük babaanneni yani evini bombalayacağım gerçekten de. Ne diyeyim? Korkudan altıma yapacak değil mi? Ya koş koş. Allah Allah. Supra adam, Supra Supra. Aa, büyük baba kas mı yaptın ya? Arkadaşlar büyük baba sizce kas mı yapmış? Bence büyük baba kas yapmış yani. Ne bu hız, ne bu şiddet, bu celal ya. Görüyorsunuz mu? Şey gibi uçuyor böyle. Adam sanarsın. Ben nerede? Aha büyük baba. Büyük baba, büyük baba. Büyük baba. Büyük baba gel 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 abim. Hop tamam. Tamam. Büyük baba beni nereden gördün büyük baba? Hadi bay bay bay. Hadi ben kaçayım. Bu arada iki tane son var. Büyük babaanne yakalanmamam gerekiyor ama büyük babaanne beni buldu. Büyük babaanne. Şunları söylemek istiyorum. Tamam. Arapça kabrediyor. Ne? Garip. Arapça, Çince. Eee, Arapça. Çin'den hiçbir şey anladım yok.
Korkarım ondan. Koş koş, anlıyorum. Koş koş. Ya geliyor geliyor. Hayır olamaz olamaz. Hanım çabuk ip getir. Koş. Aa, ben getirdim, gel buraya. Koş. Olamaz, koş. Koş. Ne oluyor? Burası neresi lan? Koş. Hanım gelsene. Ah belim. Son hadi bay bay şeytan dinlenme dedem. Aa, animasyon. İşin bitecek senin. Aa! Ölüyor. Bayıldı. <laughs> Evet, birinci son buydu. İkinci sona bakalım. Ya tamam anladık, asansörü girmiyoruz ya. Aa, siz. Çılgın mod arkadaşlar bu sefer almayacağım. Çılgın modda hiçbir şey gösteremiyorum. Gel. Hoppa. Ya. Bu artık buraya bug oluyordu ya, artık yapamıyorsunuz. dört saat içerisinde çıkmanız gerekiyor. Öyle güzel bir şey eklemişler. Gayet güzel. Koş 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 koş. Tamam. Şimdi diğer sonu göstereceğim. Görüyor musun? Tamam gelmiyor. Bakın böyle bir tane daha son var. Bu sonu güncellemişler. Hem de bana göre çok iyi bir animasyonla. Evet, burada ölüyoruz. Ve burada geliyorlar. İkisi toplanmış. Buna pişman olacaksın Beri, Peri. Nerede benim kafa keseceğim? Derisini kestik. Büyük babaanne gazabına kurtulmadan ve öldürdü. Çok hızlı bu arada. Bu arada çok arkadaşlar çok hızlı geçiyor ya. İkinci sonumuz da buydu. Bence sonuna, bence oyuna yeni gelen güncelleme gayet güzel olmuş. Kapak fotoğrafı da böyle yapmış. Gayet güzel. Ben fa favorileri alacak kadar gerçekten iyi bir oyun mu? Animasyonları güzel. Aldım. <coughs> Güzel bir oyun. E bu arada bak, ben bu oyunu yüklerim zor modda Speedrun modunda. Bu arada ben Diron'a buradan meydan okuyorum. Diron ben senin çılgın modla ben bitiririm. Ben bu Diron'dan daha iyi oynarım. Valla <laughs> oradan meydan okuyorum ona. Diron'a burada arkadaşlar isteğimi atıyorum ha. Holdili meydan diyorum. Holdili meydan hadi. Holdili meydan. Holdili meydan hadi. Evet. Bu oyun arkadaşlar bu kadarlıktı. Oyun gerçekten güzel ve gayet güzel. Oyunun gelen güncellemeyi çok sevdim. Animasyonlar güzel. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada gerçekten Mixed'e helal olsun diyorum. Çünkü Mixed gerçekten uğraşmış adam. O yüzden Mixed için videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlara atın ve görüşürüz.